Bafra elli beş net haber izleyenleri herkese hayırlı günler diliyoruz. Ee, efendim şu anda Vaskar e, Profesyonel Otomobil Servisindeyiz. Ee, efendim ilk önce kendinizi tanıtır mısınız?
on on bin dokuz yüz yetmiş doğumlu Ümit Yüksel ben. otuz yıldır bu sektördeyim. Volkswagen gruptayım. Ekim yirmi birde açtık burayı.
Ekim iki bin yirmi birde açtınız.
iki bin yirmi birde açtık. İşte bir buçuğa yakın burada görev almaktayız. Volkswagen Grup marka araçlarımızı itinayla, orijinal test cihazlarla yapmaktayız.
Evet, biz hayırlı uğurlu olsun diyoruz, kolay gelsin diyoruz. Yoğunsunuz.
Teşekkür ederim. Biraz yoğunuz, evet.
Vaskar açılımını söyler misiniz?
Vaskar açılımımız e, Volkswagen'den geliyor. Volkswagen, Audi, Seat, Skoda anlamına geliyor. E, bunu düşünerek Sercan ustamızla beraber bu logoyu kendimiz ürettik. Patentini de aldık. O şekilde devam ediyoruz.
İlk açıldığı günde gelmiştik, röportajlarımızı yapmıştık e, ve gerçekten e, sizlerden sonra yapmış olduğunuz çalışmaları Bafra ve bölge halkından e, takdire şayan e, çalışmalarınızı duyuyoruz. Biz de mutlu oluyoruz. Çünkü haber yaptığımız, çalıştığımız firmaların böyle güzel övgülerle bahsedilmesi bizleri de gururlandırıyor diyoruz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
otuz yıllık bir geçmişiniz var dediniz.
Evet.
İlk günden bugüne kadar kısaca anlatır mısınız?
İlk günden bugüne e, yıllardır İstanbul'da görev almaktayım. Doğuş Otomotiv'de. Orada ustabaşı olarak görev aldım. Sercan Usta ile orada beraber çalıştık. E, zaten yaklaşık bir beş senedir, beş sene önce böyle planımız vardı Bafra'ya servis açmak. Allah şükür onu da gerçekleştirdik. İşlerimiz de iyi Allah'a şükür. Bafra'mızı seviyoruz. Geldik. Görev aldık. Yolumuza devam ediyoruz.
O zaman şöyle diyebilir miyiz sayın izleyenler? Doğduğunuz topraklara güzel bir yatırım yaptınız ve doğduğunuz topraklara ve bölgeye de hizmet etmekten gurur duyuyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. İyi bir nokta atışı yaptınız siz de. Kesinlikle öyle.
Evet, Sercan Hocam'ı da, Sercan Ustam'ı da alalım böyle.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Gerçekten güzel bir birliktelik, beş yıldır aynı firmada çalışıp Bafra ve bölgeye hizmet yapmanız.
Evet, aynen. Evet. Evet.
Düşüncenizi alalım ilk önce, diğer sorumuza geçeceğim.
Ee, evet, Bafra'mızdaki açmamızdaki sebep e, hem memleket memleketimiz olduğu için e, buraya da bir yatırım olsun amaçlı. Böyle bir şey yaptık. E, tabii soranlar oluyor, yani Bafra'ya niye böyle bir yatırım yaptınız? İşte buradaki potansiyel yetersizdir falan filan. E, öyle sorunlar falan sorularla karşılaşıyoruz tabii ki. Ama e, açtığımızdan bu yana gayet e, çok da memnunuz. İşlerimiz de gayet iyi ve güzel. E, yani işlerimizin iyi olması da işimizi dürüst ve temiz yapmamızdan kaynaklı oluyor. Öyle diye düşünüyorum. Ee, Öyle yani bir beraber başladık, bir yola girdik ve gayet de güzel gidiyor.
Vaskar'da ne yapıyorsunuz?
E, Vaskar'da Volkswagen, Audi, Seat, Skoda açılım ondan geliyor. E, öyle düşündük. E, bu marka araçların bakım, onarım, elektrik, elektronik, e, yani aklınıza gelecek ne varsa bu araçlarla ilgili hepsi e, D S G onarımı olsun. Yani hepsini kapsıyor. Bunların bakım onarımlarının hepsini e, yapıyoruz. Bakımların e, periyodik olarak belirli bir zamanları vardır. E, yıllık veya e, kilometre bazına alınarak yapılan bakımlar. E, bunların hangisi daha erken dolarsa, yani kilometre ile ben dolduracağım diye bir şart yok. Yılı dolarsa da e, yıllık bakımın yapılması gerekiyor. Yıllık bakımda işte aracımızın genel olarak bakımlarını gerçekleştiriyoruz. Yani dikkat edilmesi gerekenler, e, aracımızı tabii yıllık bakıma getirdiğimizde e, bunların genel olarak biz eksiklerini e, biz müşterilerimize belirliyoruz, söylüyoruz. Eksik olanları, e, yapılması gerekenleri bunları izah ediyoruz. Tabii bu tercihi de müşterimize bırakıyoruz. E, hiç olmazsa onların da bilgisi dahilinde oluyor. E, yani genel olarak bakım olarak e, yani araç servise geldiğinde tüm kontrollerini yapıyoruz. İşte alt takımda fren balataydı, işte cihazlara falan bağlıyoruz. İşte sistemde herhangi bir arıza kayıtları vesaire var mı? Ee, işte bir e, probleme ilerleyen zamanlarda probleme yol açar mı açmaz mı? Onların e, bilincinde olarak bunlara müşterisine izah ediyoruz olması gerekenleri. Müşteri dahilinde onarımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Yani bizim kendi grubumuzda e, orijinal yedek parça vesaire olsun. Bunların hepsini temin edebiliyoruz yani. Yani müşteri beklemeden, yani gün içi geldiğinde hemen e, çözümünü sağlayıp e, yolcu edebiliyoruz. Yani bakıma gelen müşterilerimiz de e, bay bayan olsun, e, bekleme salonumuz mevcut. E, gönül rahatlığıyla e, bekleyebilir, gelebilir yani.
Vaskar'ı anlattık. Vaskar'ı sizler de anlattınız kısaca. Vaskar Profesyonel Otomotiv Servisini bizler biliyoruz. Bafra elli beş net olarak biliyor. Bizler yayınlıyoruz. Yer neresi? Samsun Sinop Karayolu'nda nereye düşüyor? Bunun adresini de verir misiniz efendim?
Samsun Sinop Karayolu üzerinde Galericiler sitesi karşısında Damsa'nın üç yüz metre aşağısındayız.
Samsun üç yüz metre aşağıda.
Evet.
Size telefonla ulaşmak isteyen, maille ulaşmak isteyen için neler söylemek istersiniz?
E, telefon numaram e, Ümit Yüksel olarak sıfır beş yüz otuz iki altı yüz otuz yedi seksen dokuz çift sıfır. E, Sercan ustamızın telefon numarası.
sıfır beş yüz kırk beş dört yüz yetmiş sekiz seksen yedi on.
Yani size her zaman yirmi dört saat ulaşabilir.
Yani buradan yedi yirmi dört ulaşabilirler.
Kesinlikle.
Ulaşabilirler. Bizler teşekkür ederiz. Gerçekten güzel bir yer.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, Samsun Sinop Karayolu üzerinde.
Biz de teşekkür ederiz.
Ben şöyle aralarına geçiyorum. Ee, Vaskar e, Profesyonel Otomotiv Servisinde gerçekten çok güzel ve şu anda Allah utandırmasın. Araçlar e, sıraya girmişler. E, kaliteli ekiple birlikte e, sabahın erken saatinden gecenin belli saatine kadar çalışmalarını yapıyorlar. Aynı zamanda ise gecenin demiş oldukları gibi yedi yirmi dört saatte Hizmetinizde olduklarını belirtiyorlar. Biz e, bu vasıta ile e, buradaki Ümit ustamızla, Sercan ustamız ve tüm ekibine kolaylıklar gelsin diyoruz. E, bizleri de izlemeye devam edin.